Merhaba arkadaşlar. Biz kış gelmişken bir Uludağ tatili yapmak istedik ve bu partta bavul hazırlayacağım. Meryem hiç hevesli değil çünkü gelmek istemiyor. Ama bizde çareler tükenmez, zorla götüreceğim onu. Neyse birkaç tane kazakla başlayalım, 2'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz geç kaldığımız için sabah çekmeye vaktimiz olmadı, bavulları kaybettik falan filan biz. Oraları çekmeyi unuttuk ve az kalsın kamerayı unutacaktık ama unutmadık. Neyse biz Uludağ'da çok güzel bir otel bulduk ve bir haberimiz var, biz YouTube davetine katılacağız ve çok mutluyuz ve aslında Uludağ'a gelmemizin sebebi buydu. Şimdi biz yerleşelim, üstümüzü giyinip kayak yapmaya gidelim. Merhaba arkadaşlar ve günaydın. Bugün YouTube ve'nin iş birliğiyle düzenlediği ödül törenine gidecek ve bu ödül töresine Kifayet de gelecek. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldikçe Kifayet de geldi. Ona hoş geldin diyoruz. Neyse biz şimdi hazırlanıp çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırlandık ve çıktık. Yaklaşık yarım saatlik bir yolumuz var. Şimdilik bay bay. Bu ödülü bize layık için çok ama çok teşekkür ederiz.